Selamünaleyküm, herkese merhaba. 10 Kasım Pazartesi 2025 Şile Darlık Köyü'ndeyim şu an. Yanımda arkadaşım Mahmut var. Hafta sonunu pas geçtik. Dağlar çok kalabalık oluyor diye. Dedik pazartesi sakin sakin bir gezeriz. Güzel bir video çekeriz. Şu an iki kişiyiz. Yarım saat sonra birkaç arkadaş daha katılacak. Bugün hedef mantarlarımız Amanita sezar, Boletus edulis, kanlıca mantarı. Hepsine tek tek bakacağız. Bulabildiklerimizin videosunu çekeriz. Güzel bir kahvaltı yapacağız. İnşallah güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Evet, şu an Gürgenlik bölgedeyim. Kayın Ormanı dediğimiz orman. Buraları geziyorum. Genelde bu tarz ormanlarda Boletus edulis dediğimiz türler daha bol oluyor. Hemen yol kenarındayken bir tane şurada bir örnek gördüm. Çok güzel taze bir örnek. Çörek mantarı, Boletus edulis. Şilelilere göre kıkırdak mantarı dediğimiz mantar. Ormanda birçok Amanita phalloides köy göçüren mantarı mevcut. Biri tekme atmış buna. Birçok zehirli tür var. İşte ara ara da Boletus edulis, kıkırdak mantarı, çörek mantarımız çıkıyor. Bir tane de burada var. Daha taze bir örnek. Daha yeni, taze. Çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Böyle yol kenarında yürürken yan yana iki tane bulmuş oldum. Açılışı yaptık. Gün boyu çekeceğim artık. Ne kadar bulabilirsek. Aramaya devam ediyorum. Arkadaşlar dağlarda geziyor. Ben de yol kenarlarını dolaşıyorum. Genelde bu yol kenarlarında açıklıklarda daha güzel oluyor. Az önce burada bir tane gördüm. Ona doğru bir video açmak istedim. Ha bakın böyle yol kenarı hemen ağacın dibinde çok güzel çıkmış. Yani çok taze ve çok güzel bir örnek. Harika.
Arkadaşlar gelene kadar dolandık. Şöyle 3 tane Boletus edulis buldum. Çok taze örnekler, çok güzeller. Şimdi bizimkiler gelmiş, onların yanına doğru ilerliyorum. Bakın burada bir tane Amanita phalloides köy göçüren mantarı var. Amanita Caesar'a benzerliğiyle dikkat çeker genelde. Karıştırılır ve ölümcül sonuçlara sebep olur. Geçen videolarda göstermiştim. Bir tane daha göstereyim. Aynı Amanita Caesar gibi böyle yumurtasından çıkar. Şapka altında bir kemeri vardır. Üstü zeytin yeşili. Yeşil tonlardadır. Şapka altı beyaz lameller. Sap beyaz. Amanita Caesar'la farkı ayırt etmek için bunlara dikkat edebilirsiniz. Yani kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada da var. Her yerdeler. Yani uzak durmak gerekiyor. Ha, bakın bir tane de burada. Yine ölümcül türlerden biri. Amanita türlerinden. Amanita pantherina. Yine en çok dikkat etmemiz gereken türlerden biridir. Daha böyle kahverengi tonlarda. Üstü böyle pul pul. Görüyorsunuz. Bir tanesini kopartayım. İki tane yan yana. Bak altta yine bir yumrusu. Halvesi var. Yani yine şapka altında bir kemeri var. İşte Amanita Caesar'la karıştırılıp veyahut da güzel görünüşüne aldanıp bu mantarları tüketenler maalesef kötü sonuçlarla karşılaşıyor. Ekipten Samet arkadaşım şu an
Reis gel. Gel taptaze. Ben gelincik diyorum artık, sen ne dersin mantar profesörü olarak? Ya
yine böyle yol kenarında.
işte bu rengi, bunun rengi böyle olması, biz bunu bulabilir miyiz ya? Hey kurban olayım bak.
İyi görmüşüm bunu ya. Ben göremezdim.
Rengi. Şöyle açayım bakayım. Yumurtadan bir iki günlük mantar en fazla.
Maşallah.
Taze. İşte bunun yuvası burası böyle böyle kapalı olacak, rutubet olacak. O yüzden mantar her zaman işte artık ağaçlarımız burada seyretme denilen modelde kesildiği için seyrek ağaçların dibinde olmuyor. Böyle kapalı olması lazım, rutubet yapması lazım ki çıksın. Yani tamamen artık ormanlarımızın kesim türüyle alakalı biraz da mantarın çıkıp çıkmaması. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Mantarı da görelim.
Hadi bakalım dibinden şöyle.
Amanita Caesar, İmparator Sezar mantarı dediğimiz mantar.
Evet.
Biz tabii ne diyoruz reis buna?
Bizim burada gelincik deniyor. Gelincik de yakışıyor aslında buna.
Evet.
Tabii gerçek adı birçok ismi vardır. Kimisi başka yerlerde başka söyler.
Çok güzel.
Evet, taze. Avımız devam ediyor. Bereketli olsun inşallah.
Bereketli olsun.
Oğuz hoş geldin. Bizim mantarcılar geliyor.
Oğuz buldun mu?
Oo.
Oo, maşallah.
Reis hoş geldin.
Oo. Bak bak kıkırdağa bak.
Oo, kara kapı.
Kıkırdağın kralını bulmuş bak.
Aşağıdan ses geldi. O sen miydin?
O değil.
Aşağıdaydık.
Kıkırdağın kralı bu Oğuz.
Aynen İbrahim benim akşamdaydı.
Kıkırdağın kralı bu.
Oo baksana.
Mantar kuru yerde ya.
Tabii bir de yol kenarında böyle.
Evet.
Şu kara kafayı çıkarsana bir ya.
He ulan be.
Abi bu nedir ya?
Kara kafayı çıkar ya, onu boş ver.
Reis sen şunu göster.
Oo.
Oo.
Harika.
Yavru.
Bak bak enişte bak.
Muhteşem.
Turgay'a bak. Görüyor musun kıkırdağı?
Oğuz sen mi buldun bunları?
Sen mi buldun bunları?
Evet.
Evet.
Yani babam buldu. Benim.
Ha sen kendi çantana koydun. En iyisi ya.
<laughs> En temizi.
Eve gitti de hiçbir şey bulamadı dersi.
En temizi.
Bak.
Ağacın dibinde yatıyordu dersi.
Oo, kara kafaya bak ya.
Oğuz bir poz ver bakayım bana.
Çok güzel. Çok bunlar
Hadi
Ya kara kafa çok
güzelmiş ya.
bunu da al. Hadi bakalım.
güzel abi.
Poz ver bana.
Bunlar çok güzelmiş ya.
Maşallah.
Reis iyi bulmuşsunuz ha.
İyi bulmuşsunuz.
La kara kafa çok güzel ya.
Ya 1000 lira verseler verme öyle mantar bu.
Bu hafta mantar turumuzdan Oğuz var. Oğuz bu sene, daha doğrusu hayatında ilk defa mantar toplamaya geldi.
Evet.
Birkaç tane de kıkırdak buldu. Az önce göstermiştim. Bolet buldu. Oğuz, zevkli mi mantar toplamak?
Güzel. Tabii dikenlerle karşılaşmak dışında.
Dikenli alanlara çok girmeden böyle yol çevresinde toplarız biz de o zaman. Her sene gelecek misin bizden mantar toplamaya?
Bilmem, babam izin verirse.
Baban izin verir ya.
Sakinleştirici varmış.
Anason varmış.
Anasını şey.
Ekibi görüyorsunuz.
Anason vardı. O yüzden fazla yemeyin diyor.
Normalde çok
Ben
Her hafta
yediğinde adamı öyle yapıyormuş.
işte yeğenlerimizden, kuzenlerimizden, arkadaşlarımızın çocuklarından mantar toplamaya getiriyoruz, öğretmeye çalışıyoruz.
Ha, öyle yapıyor.
Bu zevki yaşamalarını istiyoruz. Ben de 5 yaşında, 6 yaşındayken başladım. Nenemin, annemin peşine geziyordum. Yani o günler hala aklıma gelir. İlk mantar bulduğum günler. O yüzden biz de şimdi kendimiz aşılama yapmaya çalışıyoruz bu sevdayı. Şimdi bir tane Amanita Sezar bulduk. Oğuz'dan onu almaya gidiyoruz. Evet, burada bir tane var.
Anlıyor.
Evet, Oğuz temizledi etrafını ve kopartıyor. Oh.
Ağlat buldu.
Evet.
Evet. Hadi koyalım sana.
Ne mantarı bu Oğuz?
Gelincik.
Bravo. Evet, burada yaşlanmış bir çörek mantarı var. Oldukça büyük.
Görüyorsunuz böyle yaşlanınca iyice koyulaşıyor. Bak, içi taze ama görüyorsunuz. Bu yeşil kısımları ayıkladıktan sonra bu iç tarafları pişir yiyebilirsiniz. Herhangi bir sakınca yok. Daha taze örneklerde bu yeşil süngerimsi kısım da yeniyor. Herhangi bir problem olmuyor. Evet, yol kenarlarına bakıyorum. Ya şimdi şurada çok uzakta bir kırmızılık görüyorum. Yani Amanita Sezar'dır inşallah diyeceğim. Yoksa buradan oraya gitmek çok zor bir yer. Bir bakalım. Bir bakalım. Yani burada çok büyük bir şey. Hani nasıl görmemişler? İnşallah gittiğime değiyordur. Böyle dik rampalı bir dağa geldim. Çok bildiğim yerlerde değil. Evet. Amanita Sezar. Düşmeden gidebilirsek. Aa, burada da bir tane Boletus edulis var. Sürprize bakın. Vallahi Amanita Sezar'ı bakın orada, onu yoldan gördüm diye girdim. Çok güzel bir bolet kıkırdak. Abi çok iyi ya. Vallahi. Bu ne? Kocaman. Yani yolun altında kalıyor. Traktör yolu. Bunu kimse görmemiş burada. Bir sürprizle bolet bulduk. Şuna bakın. Kocaman. Maşallah. İşte günün trofesi bu oldu. Harika. Ya bu iki mantarı burada kimse görmediyse ben buraları biraz gezerim. Yani ileride şimdi az önce bulduğum mantarın oraları geziyorum. Bakın ileride bir tane daha bir şapka gözüküyor. Evet, büyük ihtimalle o da Amanita Sezar. Aa, bir tane de orada var. İki. Bakın bir tanesi burada.
Çok güzel taze örnek. Bunu aldım. Bakın hemen bir tane de burada. Bu biraz çürümüş. Yani üzerinden anlaşılıyor. Görüyorsunuz form değişikliğini. Bir kontrol edelim. Bakın evet. Çürümeye başlamış artık. Sapı da böyle yumuşamış. Bunu bırakacağım. Dediğim gibi buraları biraz daha ayrıntılı aramak lazım. Traktör yolundan yürüyorum patikadan. Bir tane daha gördüm. Biraz böyle aşağılara gittikçe orman pisleşmeye başladı. Yani üst tarafları da çok gezmişlerdi. Yani çok tekme atılmış mantar vardı. Biz de o yüzden biraz aşağılara doğru gidelim dedik. Buralar biraz pisti. İnsanlar gelmiyor anladığım kadarıyla. Bakın bir tane daha çok güzel imparator mantarı. Bakın şurada bir yumurta var. Çok büyük bir. Görüyorsunuz. Bunlar Amanita Sezar yumurtası. Yani umudumuz o yönde. Yani Amanita phalloides işte çıkabilir. Kontrol etmek lazım. Şimdi bunlar, bak burada da bir tane var. Burada var. 4 tane yumurta var burada. Ya bunlar büyük ihtimalle birkaç gün sonra yumurtadan çıkacaklar. Ve görmüş olduğunuz az önce videoda gösterdiğim oldum. Bu Amanita Sezar imparator mantarlarına dönecekler. Yani bir daha gelme fırsatım olursa büyüme evresini çekerim tabi. Nasibi olan başkaları çıkmazsa. Evet, ileride görüyorsunuz domates gibi bir gel beni al diyen bir gelincik var. Çok güzel. Böyle dik bir yamadayım. Daha çok yama. Biraz yürümesi zor ama yapacak bir şey yok. Yani çok gezilmiş dağlar. Gezilmeyen yerleri aramam gerekiyor. Burada bir tane daha var ama. Vallahi iki tane daha var.
Bakın. Kocaman bozulmuş. Yani bunu alırım ama eve gidene kadar yani gün sonunda maalesef cılkı çıkar. Ama şuradaki taze. Ben bunu alma konusunda kararsız kaldım. Ama almayacağım. Doğaya, döngüye devam etsin. Yerli boz hayvanlar. Yerli ırk dediğimiz dağ ortamına müsait hayvanlar bunlar. Hepsi çok güzel maşallah. Yani ormanda bunlarla karşılaşırsanız içlerinde boğa varsa tosun, onlardan uzak durmaya çalışın. Çünkü yabani oluyorlar. Tehlike arz ederse, hissederse saldırabilir. Yani şu yolda yürümek bile büyük keyif. Şimdi arabaya çıktık. Bir arkadaş karşı dağa girmişti. Bakın. Bir tur yapmış, toplamış. Mantarları arabanın altına koymuş. İkinci tur için bir daha girmiş daha biz gelene kadar. Boletus edulisler var. İşte sığır dili mantarlarımız var. Görüyorsunuz. Yaklaşık bir kova mantar bulmuş. Tekrardan girmiş. Bizim diğer ekipte geliyorlar. Poşetler dolu gibi ama bakacağız artık. Evet Oğuzcum. Buldun mu?
Bulamadık ama mantarları böldük.
Bende de biraz gelincik var.
İkiye bölündüler.
Koptu mu mantar?
Evet, gelincikler aldım.
He, başka bulamadın mı?
Ne?
Başka bulamadın mı?
Başka hiç yoktu ki. Bunlar zaten bizde vardı. Şu da zaten biz bulmuştuk.
Bu ne ya?
Bak orada arabanın altında Mahmut abim mantarları dizmiş.
Başka bir şey bu diyor. Ne bu?
Hangisi?
Bu daha benziyor ama.
Şu.
Evet, bu huş mantarı. Aynı bolet ailesinden. Leccinum dedikleri tür. Bunları işte Rusya, Polonya o ülkelerde tüketiyorlar. Yenen bir mantar ama şöyle pişirdiğin zaman sümüksü bir yapısı oluyor.
Ha, yok.
Hayır.
Bizim damak tadımıza çok uygun değil.
İstiyor musun?
Yok, ben denedim, yemem yani, almıyorum.
İstemiyorsanız açacağım.
Ve o gelince
Ha. Atıyor.
Entoloma türleri, zehirli tür. Burada da bir tane gelincik mantarımız var. Çok güzel taze bir örnek. Böyle meşe funda karışık ormandayım. Bir tane daha Amanita Sezar bulduk. Aramaya devam ediyorum. Evet, ileride bir yumurta daha var. Çok güzel. Mantar böyle eğrelti otlarının altında kalmış. Çok gözükmüyor. O yüzden yavaş yavaş geziyorum. Harika bir örnek. Çok güzel. Bakın burada bir tane çürümüş. Büyümüş ve çürümüş. Burada silius türleri var. Evet, çok güzel. Hava kararmaya yakın. Son bir daha da bakalım dedik. Böyle orman maktaya girmiş. Kesilmiş hep. Yani şimdi bayağıdır geziyorum. Bir tane daha buldum.
Çok güzel bir örnek buldum. Böyle kesik alanda. Mahmut aradı arkadaş. O da hemen yolun üstünde, benim bulunduğum yerin. Burada var diyor. Biraz ona doğru gideceğim. Saat de 5 oldu yani. Bir yarım saat sonra falan hava kararmış olur. Kendimizi çok tehlikeye atmadan günü bitireceğiz inşallah. Bakın burada yoldan dolayı ters çıkmış. Bir tarafı da tam açılamadığı için çürümeye gitmiş. O çürüyen kısmı temizleyeceğim şimdi. Evet, Samet buldum dedi yine.
Evet, toprağı patlatmış.
Reis ne var orada?
Bir gelincik. Vallahi görüyor musun? Toprağı nasıl patlatmış. Benim demiş önümde kimse duramaz. Hadi bismillah.
Evet. Kovada da 2-3 tane daha var. Buraya kesilmiş yerde ya mantar.
Burada yok oğlum. Var bir tane.
Evet. Saat 6'ya geliyor. Gün bitti. Biz de bittik. Bugün çok gezdik, çok yorulduk.
Ya yeter arkadaşım, kuruttun dağları be.
Gene doldurmuş ki bak kova aşağı doğru çekiyor şu an.
Taşıyamıyor. Taşıyamıyor bak yine peslik bak.
Arkadaşım bir aç bakayım.
Yine pesliklerim bak bak bak.
Ne yok ya.
Ne yok ya, hep kandırıkçı bak şuna bak.
Ha, güzel imparatorlar. Orada sığır dilleri var.
Eh ulan be.
Oo, şu sağlam.
Vay bayağı gelincik güzel ha şu gelincik. İyi gelincik bulmuşsun ha.
Ekip bugün çalıştı ama istenilen verim yok. Hafta sonu her yeri talan etmişler.
Evet.
İşte bir kova burada var. Boletler.
Abi senin de çok iyi.
Bir kasa burada var.
Ben de.
Bir taneci zirvede bıraktık ya.
Burada da biraz imparator, bolet karışık. Yine güzel bulduk diyelim. Günü bitiriyoruz. Bir daha gelir miyiz?
Artık bu seneki son.
Oo, kaç kilo var o ya?
400 gram yoktur o kadar.
750 gram rahat var.
Kuru ama
400'den fazladır ya.
Vardır, gelir gelir. Gelir gelir.
Ya aslında
Yarım kilodan fazla.
taze mantarlar da var.
Evet.
Şuraya bak. Harika.
Beni mi?
Yeni yeni çıkmaya başlayanlar var. Arkadaşım bu mantar devam eder mi?
zannetmiyorum.
Bence de artık sonuna gelmiş.
Eyvallah. Yani biz normalde bu arabanın bagajını komple doldururuz.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu kadar. Buna da şükür.
Aynen öyle.
Samet yüzünden.
Sabah çok boş gezdik. Bir de mangala kaç saat vakit kaybettik ya?
Evet tabi orada 2 saat vakit harcadık.
2 saat vakit kaybettik. Neyse, yakında kanlıca, borazan, sığır dili.
Evet.
Bugün sığır dillerini bulduk. Devamı gelecektir.
Gösterelim, sığır dilini de tanıtmış olalım. Görüyorsunuz sığır dili mantarı. Böyle altları dişli oluyor. Buraları temizliyorsun. Bunun turşusunu yapıyorlar, çok güzel. Kavurması da çok güzel oluyor. Artık bolet azaldı. Belki biraz imparator devam eder. Sezar mantarı. Bundan sonra full borazan mantarı, sığır dili devam eder. Biz de videolar çekmeye devam ederiz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Samet! Haydi mi? Günü bitirdik.